Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah iyiyim. Saatlerimiz bire geliyor. Ve ben çorba anca bugün pişirebildim. Hazır edebildim. Bugün diyaliz günü. Şöyle hemen sıcaktan bir çorba kaynatayım istedim. Tarhana çorbası. Eşim işten gelecek. Arkadaşlar ben de diyalize gideceğim. Evde bugün yemek yapamadım. Birazcık rahatsızım günlerden belli. Ee, o yüzden bari hiç değilse evde çorba olsun istedim. Bakın burada karlar eridi. Artık güneş açıyor. Yaza mı geliyoruz, ne yapıyoruz bilemedim. Yok, yaz ayı değil ama hava güzel. Soğuk değil, sıcak da değil ama güzel. Tam benim istediğim bir hava. Ben tarhana çorbasını bugün kavurarak yaptım. Sizler de bana hep tarif ediyordunuz. Bir de İnci bacım var benim. Ben sayfayı açtığımdan beri beni izleyen, destek veren bir bacım. İlk ondan öğrenmiştim. Emine bir de tarhanayı kavurarak yap diye. Ve cidden evet güzel oluyor. Ocağa bir yaptım. Şimdi bu kendi halinde oldu ama kendi halinde tıngır tıngır biraz kaynasın. Evet, bugün kavurarak yaptım. Güzel oldu. Bulaşığım yok. Şunlar var. Onlar da lavabonun içinde kalsın. Makinem boş. Çok şükür şu karşı tezgahta temiz. Bakın muzlar ne hale geldi ama içi sağlam. Şimdi bir tane yedim ben arkadaşlar diyalize gitmeden. Çünkü muz bize yasak. Bir tane yedim. Gidesiye kadar kana karışır ve kan yıkanır inşallah. Zehiri. Şurada birazcık rokam var. Bunlar dün akşamdan. Şurada da dün lahana yemeği yapmıştım. Kapuska. Bunun içine aldım bu sıkı kapaklı diye. Şöyle ben pirinçli yapıyorum. Çok güzel oldu. Acılı oldu. O orada dursun. Bir de yanına çorba. Eşim şimdi işten gelince zeytin peynir çıkarsın yanına. Yesin. Afiyet şifa olsun. Şurada çantamı da hazırladım. Birazcık ekmek koydum yanıma. Ekmeğin arasına şey koydum arkadaşlar. Ne koydum? Hmm.
Hep radisyen diyesim geliyor. Radisyen değil. Rukala. Rukala gösterdim ya masada. Yeşil. Yeşillik. Onu koydum. Birazcık da kaşar peyniri koydum içine. Birine beyaz peynir, biraz kaşar. Öyle bir karışım yaptım. Şimdi diyalizde inşallah onu tüketeceğim. Daha kahvaltı yapmadım. Şimdi bir tane muz yedim. Ben buraları kontrol ediyorum. Robot süpürüyor hala hazırda. Bugün günlerden cuma. Biz robot, robotu ayarladık, robot süpürgeyi. Pazartesi ve cuma günleri süpürüyor arkadaşlar. Eğer yerde bir şeyler varsa hafta içi tekrardan ben açıyorum robotu. Ama bakıyor, ama fırçası burada kalmış. Bakın şimdi içeride dönüyor ama debeleniyor. Fırçası şurada. Tüh, içeride boşa dönüyor. Çünkü bakın şuralarda çekirdek kabukları kaldı. Onları çekmemiş. Ben şimdi onlara bakıyordum. Şuraları güzel süpürdü de. Yani halılardan belli oluyor. Ama bakın fırçası burada kalmış. Kuzum benim. O da bakın sesini, adını duydu. Gel gel kuşum gel. Ayakların burada kaldı. Dili mi? Fırça diyeyim ben. Dili burada kaldı. Ay kuzum gel, kapının köşesinden bakıyor. Gel robotum gel. Fırçasını arıyor sanırsam. Arkadaşlar ben iki üç gün bir video paylaşamadım. üç gün dört gün paylaşamadım hatta, çünkü ufak bir rahatsızlık geçirdim. Yani vücut kırgınlığı, yorgunluk diyelim. Bir de burada çok kar yağdı. Bir hafta boyunca kar yağışı hiç durmadı. O yüzden de olabilir. Gel. Tabii ki diyalize gittik. Diyalize olmuyor arkadaşlar. Mecbur hasta da olsanız diyalize gideceksiniz. Gel gel robot gel. Gel canım benim gel. Gel kuşum, fırçan yok. Sen boşa dönüyorsun. Ben şunu bir durdurayım arkadaşlar. Boşa dönüyor. Evine gitsin geri. Evet, buraya geliyordu. Tekrar evine gönderdim onu. Gitsin, boşuna dönüyor çünkü. Şöyle başörtümü de alel acele kapattım. O yüzden video paylaşamadım arkadaşlar. İnşallah bugün tekrardan videolara dönüş yapacağım. Allah'ım izin verirse. Bugün ben neler yaptım? Evleri robot süpürge süpürdü. Dün bir de bugün bayağı bir çamaşır yıkadım arkadaşlar. Bakın hatta kapının üzerinde de var içeride. Onları serdim. Güzelce kurusun dedim. Yarına kadar inşallah, bir de hafta sonu geliyor. Kurusun, onları kaldırırım. Hemen V C'leri bir cifledim. Şöyle bir geçtim üzerinden.
Bir de çorba yaptım. Başka da bir şey yapmadım. Yapamıyorum çünkü bir yorgunluk, bir halsizlik var üzerimde. Hiç ben böyle olmuyordum arkadaşlar. Niye böyle oldum bilmiyorum. Elim kolum ağrıdı. Durun sizi bir yere sabitleyeyim. Hı, valla direkt şeker çikolatanın üzeri.
Anne. Taksi geldi.
Tamam kuzum. Evet, şeker çikolatanın üzerine koydum siz dedim ama taksim gelmiş arkadaşlar, bakın. Bunu Ömer'e söyleyeyim, robot süpürgeyi taksın, ben bilmiyorum nereye takılıyor. Böyle bu ikinci takılışı. Yani böyle bırakıyor kendini yere. Neyse hadi benim taksim gelmiş. Kulaklığımı da alayım, telefonumu alayım. Kamerayı da alsam mı, sizi de götürsem mi? Hadi gidelim bakalım. Hep beraber gidelim. Artık videoya başladık arkadaşlar. İnşallah bugün bunun, bu videonun sonu gelir. Kuşlar ne kadar güzel dans ediyor. Aman şu araç da tam karşıma geldi. Kuşları izliyordum. Uzun süre sonra Almanya'da güneş açtı. Bugün çok güzel. Tam evde kalıp temizlik yapma havası. Camlar, kapılar açılacak, silinecek, toz alınacak. Ama maalesef hafta sonu geliyor. Eşlerimiz hep evde. Ve hafta sonu iş yapamıyoruz biz, ev işi. Anca alışverişle geçiyor. Ya bir arkadaşımız gelir ya bir arkadaşımıza gideriz. Hafta sonunu öyle değerlendiriyoruz. Can sağlığı, hafta içi de yapabildiğimiz kadar işlerimizi yapıyoruz çok şükür. Evet, geldim. Çok şükür ulaştık. Taksi biraz e, geride indirdi beni. Buralar araç dolu olduğu için. Saat bir çünkü sabah diyalize girenler çıkıyor. Her katında ayrı bir tedavi yeri var arkadaşlar burada.
Geldim arkadaşlar.
Wir waren echt schnell fertig, ne, mit dem So. Ja. Guck mal. Ja.
Yanıma bugün çerez aldım. Leblebi, fındık, fıstık, üzüm.
Ich hol mir gleich noch einen Kittel, ne?
Yatağımı da ayarladım.
Ja, ja. Also ich tue mir nur die Kappe jetzt einlösen. Zwei, vier, andere Heparin gespritzt.
Genau.
Das, was, das, was sie gewollt haben.
Und Profil eins bitte.
Das macht halt Kathi gleich. Ich kann das auch machen, aber wenn sie gleich anschließt, kann sie es machen. Profil.
Pencereden bakar gibi gözüküyorum. Kahvem de geldi. Şöyle birazcık çerez getirdim kendime. Şimdi diyaliz boyunca çerez yiyeceğim, tüketeceğim. Ekmek de aldım tabii ki yanıma. O açlık hissim hala hazırda devam ediyor arkadaşlar. Bir de ben transplantasyon için, böbrek nakli için işlemlere başladık. Bana kağıtlar verildi. Hangi doktorlara gideceğim. Hatta bu diyaliz merkezinde de iki tane muayenem oldu. Çok şükür hepsi temiz çıktı. Yani nakile bir engel yok. İnşallah. Şimdi burun boğaz doktoru, deri doktoru, göz doktoru, kadın doktoru, buna benzer. Yani ben şu an diş doktoru, aklıma gelenleri söyledim. Oralara temiz raporu almam gerekiyor. İnşallah sesim geliyordur. Yine açamıyorum poşeti. Şimdi kuzenimle konuştum, Ceylan'la. Buradan selam olsun kendisine. Kendisi Berlin'de. Bana mesaj bırakmış. Ben de dedim dur bir arayayım. Hem böyle konuşayım. Ne yapıyor, ne ediyor, bir hal hatır yapayım dedim.
Çerez çok severim. Özellikle de sarı leblebi. Fark etmez, beyaz da seviyorum. Türk ürünlerini seviyorum. Çocukluğumuz bunlarla geçti. Bunlarla büyüdük. İnşallah dışarıda gideceğim. Doktorlardan da temiz raporları alırım. Nakil listesine girerim İnşallah. Çok şükür diyalizim bitti arkadaşlar. Tabii ki ne var? Taksi yine yok. Şu an taksi bekliyorum. İnşallah gelir. En son odadan çıkan benim. En son bağlanıyorum ve en son bitiyorum ve bizim şirket bir saatten sonra yok. Bakalım gelecek mi? İnşallah gelir. Hiç dışarı çıkasım da yok. Sesim yankı yapıyor. İnşallah çabuk gelir. Çok yoruldum. Çok yordu yine. Fazla sıvı çektirmedim. Evet, sıvı çok çektirdiğim zaman insanı daha çok yoruyor. Vallahi başörtüm hep şey oldu, bozuldu. Ee, fazla sıvı da çektirmiyorum çok şükür arkadaşlar. Bugün iki litre bir de orada kahve içtim. iki dört yüz çekildi. Öyle. Fazla sıvı götürmüyorum artık. Ee, kendi kiloma geldim ama kış ayı diye kilo alıyorum bir de hareket olmadığı için. Çünkü bu son günlerde diyaliz ev, ev diyaliz. Artık yaza doğru inşallah daha iyi olurum. Bu aldığım kiloları da veririm. Yapacak bir şey yok. Diyet falan yapmıyorum. Kendimi zorlamıyorum. Çünkü zaten yediğim bir şey yok. Her şeye dikkat ediyorum yerken, içerken. Daha neyini diyet yapacağım onu da bilmiyorum arkadaşlar. Taksi gelmezse ne olacak? Eşimi mi arasam? Hiç görünürlerde hiç taksi, ışık falan hiçbir şey yok. Şimdi dışarı çıkıp e, taksi var mı yok mu ona da bakamıyorum. Çünkü bu kapıdan dışarı çıktım mı bir daha içeri giriş yok. Bu sefer dışarıda kalacağım. Dışarısı da hem soğuk, bank yok. Burada oturuyorum hiç değilse.
O yüzden dışarıda çıkamıyorum ama gerçi dışarıda taksi olsa illaki bu tarafa doğru gelirdi. Eczane açıkmış daha. Şimdi içeri bir müşteri geldi. Esasında dışarı çıksam eczaneden geri girebilirim. Ama belki de şu kapı kapalıdır. Tek dışarıya açık bence. Yani o riske de girmek istemiyorum. Bence bu kapı kilitli. Sadece dışarıdan gelebiliyorlar. Şurada bir taksi mi var? Kırmızı ışık görüyoruz mu? Söndü. Bence taksi. İnşallah odur. Bazı zaman hiç beklemiyorum. Bazı zaman da böyle taksiyi saatlerce bekliyorum. Yapacak bir şey yok. Yukarıda şu an gececiler geldi arkadaşlar. Gece diyaliz yapanlar, yani akşam altı, saat altı, yedi gibi. Taksi geliyor sanırsam. Yok, eczaneye girdi. Çok fazla beklemeden taksi geldi çok şükür arkadaşlar. Ben de videomu kapatayım. Yoruldum çünkü. Beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.